Evet, bugün Hagay kitabına başlıyoruz. Evet, Hagay kitabı Hagay tarafından yazıldı. Çok e, açıkça hem kim tarafından hem de e, kesin hangi tarihte yazıldığını biliyoruz. E, birinci ayet şöyle başlıyor. Kral Darius'un krallığının ikinci yılında altıncı ayın birinci günü Rab Peygamber Hagay aracılığıyla Şealtiel'in, Şealtiel'in torunu Yahuda valisi Zerubabel, Zerubabil ve Yehosadak oğlu başkâhin Yeşu'ya seslendi diyor. Evet, e, Hagay bu kitabı İsa'dan önce beş yüz yirmide yazmıştır. E, şimdi e, ilk ve son e, ön bildiriler, peygamberlikler İsa'dan önce beş yüz yirmi iki dört yüz seksen altıda hüküm süren Darius'un e, ikinci yılında oluyor. E, <clears throat> hangi şartlarda yazıldı? Sürgün sonrası e, tapınağı e, e, onarmaya başlayan İsrail halkı e, tapınağı onarırken yerel halkın muhalefetiyle karşılaşıyor. E, ve e, bu ikinci tapınak e, dönemi dediğimiz iki, ikinci tapınaktaki onarım çalışmalarını durdurmak zorunda kalıyorlar. E, Ezra kitabında da, Ezra dörtte de e, bu e, konuyu görüyoruz. Ana konu e, Tanrı'nın halkının yaşamındaki öncelikler Tanrı'ya e, verilmelidir. Evet, öncelik Tanrı'nın halkı önceliği Tanrı'ya vermelidir. E, içeriye baktığımızda e, Hagay kitabının yine kiyastik yapı dediğimiz bu paralel bir düzen içerisinde İbrani edebiyatına uygun bir şekilde yazıldığını görüyoruz. E, evet, önce bir azarlamayla başlıyor. Gittiğiniz yolları düşünün, içinde bulunduğunuz durumu bir düşünün e, diye birinci ayet, birinci bölümde bunu görüyoruz. İkinci bölümde vaatleri görüyoruz. Bu kitap iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde azarlamalar, ikinci e, bölümde vaatler var. Vaatler de tabii daha büyük bir görkem, yeni e, bereketler ve Rabbin e, mühür yüzüğü vaadini görüyoruz. E, temel özelliklerine baktığımızda bu kitabın, e, şimdi e, kısa peygamberlerin birçoğunu anlamak için e, tarihsel kökenlerine inmemiz gerekiyor. E, Yani mutlaka bir tarihsel bağlamı görmemiz gerekiyor. Tarihsel bağlamı gördüğümüz zaman işte e, Asur döneminde mi, Babil döneminde mi, yoksa Pers döneminde mi e, olduklarını anlayabil- anlayabilirsek eğer tarihlendirmeyi daha kolay yapıyoruz. E, kralların durumunu daha iyi anlıyoruz. E, o anki e, ruhsal durumlarını da daha iyi görüyoruz. Evet, kısa peygamberlerin birçoğunda ve hatta e, kutsal yazıların birçoğunda, e, birçoğunda olduğu gibi Hagay kitabını anlamanın anahtarı tarihsel bağlamını anlatma, anlamaktan geçiyor. Kitabın tarihsel ortamı e, İsa'dan önce altıncı yüzyılda Babil tutsaklığından dönen e, sürgünler arasında geçiyor. E, Pers kralı Koreş veya Büyük Koreş diye anılıyordu. Ee, İsa'dan önce beş yüz elli dokuz beş yüz otuz yıllarında yaşayan e, bu Koreş, e, İsa'dan önce beş yüz otuz dokuzda Babil'i ele geçirmişti ve İsa'dan önce beş yüz otuz sekizdeki fermanıyla e, Babil'de yaşayan Yahudilerin geri dönmesine izin veriyor. Ve bu fermanla Yahudiler e, geri dönüp e, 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 tapınağı yeniden e, onarabiliyorlar. Yani bu ferman aslında tapınağı onarma fermanı. E, <clears throat> Ezra, Ezra'nın ilk iki bölümünde, Ezra kitabının ilk iki, iki bölümünde bunu daha e, ayrıntılı bir şekilde okuyabilirsiniz. Ancak yerel halkın muhalefetiyle e, karşılaşıyorlar. Yani orada yaş- yaşayan, Yeruşalim bölgesinde yaşayan halk e, bu tapınağın yeniden inşa edilmesini istemiyor. Surların yeniden onarılmasını istemiyor ve ellerinden geleni yaparak oradaki İsrail halkını e, durduruyorlar, engelliyorlar. Hagay kitabındaki olaylar Koreş'in oğlu Kambises'in, İsa'dan önce beş yüz otuz beş yüz yirmi ikide yaşayan Kambises'in e, ölümünün ardından iktidara gelen birinci Darius'un hükümdarlığı döneminde geçiyor. E, birinci ayette şöyle diyor: Kral Darius'un krallığının ikinci yılından özel olarak söz edilmesi e, kitabı kesin olarak beş yüz yirmi yılına tarihlendiriyor. Evet, bu kitap Hagay kitabı e, Kral Darius'un krallığının ikinci yılından özellikle bahsettiği için biz de bu kitabı beş yüz yirmiye tarihlendiriyoruz İsa'dan önce. Tapınağın tamamlanması için Darius'un desteği e, hayati önem taşıyor. Ezra beş ve Ezra altıda bunu görüyoruz.
E, Hagay'ın peygamberliğinin ilk bölümünde Rab geri dönen sürgünleri e, önceliklerinin değişmesi nedeniyle azarlıyor. Kitabı okuduğunuzda bu azarı net bir şekilde görüyorsunuz. Her şeye egemen Rab diyor ki bu halk Rabbin tapınağını yeniden kurmak için e, vakit daha gelmedi diyor. Bu tapınak yıkık durumdayken sizin ağaç kaplamalı evlerinizde oturmanız, oturmanızın sırası mı diyor. Daha Rabbin tapınağı yapılmadan siz nasıl olur da kendi e, ağaç evlerinizi veya işte ağaç kaplamalı evlerinizi yaparsınız e, diye halkı azarlıyor. E, sürgünden dönenler veya sürgünler dediğimiz sürgünler Yahuda'ya ilk döndüklerinde ikinci tapınakta iyi bir başlangıç yapıyorlar ve sunağı e, restore ediyorlar. Ve ilk iki yıl içinde tapınağın temellerini atıyorlar. E, azimle çalışıyorlar, istekliler bu tapınağın bir an önce bitirilmesi ve tapınakta ibadetlerin yeniden başlamasını istiyorlar. E, ancak e, orada yaşamakta olan komşuları daha az e, hevesliydiler. Tabi orada yaşayan komşuları arasında e, sürgüne gitmeyen ama yine Yahudi kökenli olanlar ve Yahudi kökenli olmayanlar var. Artık başka ilahlara inanıyorlar. E, kesinlikle Tanrı'nın yasasını yerine getirmeyi düşünmüyorlar. Tanrı'nın antlaşmasına da sadık değiller ve bu e, tapınağı ve tapınak çevresindeki surları e, onarmayı düşünmüyorlar. E, ve hatta ellerinden geleni yaparak e, e, bu e, onarımı durdurmaya çalışıyorlar. E, <clears throat> ve e, e, Tanrı halkının, Babil'den dönen Tanrı halkının kimliklerini korumalarını e, ve e, farklılıklarını e, değiştirmeye çalışıyorlar. Yani bunu değiştirebilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Tabii bu amansız muhalefet ve diğer e, arayışların dikkat dağıtıcı unsurları sonunda Tanrı'nın halkının kararlılığını yıpratıyor ve e, tapınak alanındaki çalışmalar durma noktasına geliyor. Aslında duruyor. Neredeyse bir on yıl hiçbir şey yapılmadığını görüyoruz. Halkın Tanrı'ya öncelik verme sözü gibi tapınak da on yıldan fazla bir süredir onarılmıyordu. Halkın önceliği e, kendileri olmuştu. Kendi günahları olmuştu. Diğer halklara uymaya başlamışlardı. Evet, Tanrı'nın azarlamasını dikkate alan sürgünler işe devam ediyorlar. Ee, ve bundan sonra Tanrı'nın üç vaatte bulunduğunu görüyoruz.
iki bir dokuz, e, ikinci bölüm ilk dokuz ayetinde e, dış görünüşüne baktığımızda Süleyman'ın tapınağından daha mütevazi olsa da ikinci tapınağın e, görkeminin daha büyük e, olacağını görüyoruz. E, yine Hagay iki ondan on dokuza Tanrı'nın halkı artık onunla paydaşlığın getirdiği nimetleri e, tatmaya başlayacaktı. Evet, bu bereketleri yaşamaya başlayacaktı. Onunla paydaşlığın getirdiği bereketleri görmeye başlayacaklardı. E, bu vaade yüzeysel bir bakış eleştirmenlerin Tanrı'nın öfke dolu bir Tanrı olduğunu öne sürmelerine yol açabilir. Eğer tabii e, e, sadece eğer bu, bu e, emirlerimi yerine getirmezseniz sonuçları bu olur gibi e, Tanrı'nın sözlerini duyduklarında veya Tanrı'nın e, yaptıklarını gördüklerinde Tanrı öfke dolu bir Tanrı'dır sonucuna varabilirler, yüzeysel olarak bakacak olurlarsa. Ama yaşamı yaratanın ve sürdürenin Tanrı olduğunu ve her iyiliğin kaynağının Tanrı olduğunu kabul edersek Tanrı'nın sevgi dolu olduğunu ve halkının bu gerçeği yaşamasına izin verdiğini görmemiz lazım. Tanrı'nın dışındaki, Tanrı'nın dışında iyilik ve yaşam yoktur. Gerçek iyilik ve gerçek yaşam Tanrı'dan gelir. Mezmur on altı ikide de şöyle diyor. Rabbe dedim ki, efendim sensin, senden öte mutluluk yok benim için. Evet, e, senden öte mutluluğu, e, burada mutluluk iyi olan olarak tanımlanıyor. E, evet, e, gerçek iyi Tanrı'dır ve gerçek iyi yaşamınızdaysa gerçekten o tatminkarlığı hissedersiniz. E, Hagay iki, yirmiden otuz ikiye, e, evet, dünya güçleri e, sarsılacak olsa da Tanrı Pers İmparatorluğu'nun bir vilayeti konumuna gelmiş Yahuda'nın bir valisi olan Zerubbabel'i alıp onu bir mühür yüzüğü haline getirecekti. Kitabın sonunda, e, ikinci bölümün sonunda Zerubbabel'in e, mühür yüzüğü haline e, getirileceği vaadini görüyoruz. E, her kitapta e, mutlaka her kitabın bizleri Mesih'e yönlendirdiğini biliyoruz, görüyoruz ve bu incelemelerimizde bunlara bakıyoruz. Bugün e, Hagay kitabı bizi nasıl çarmıha yönlendiriyor?
İkinci tapınağın görkemiyle ilgili vaat iki şekilde anlaşılabilir. Birincisi, İsa Mesih insan olup beden aldığında hizmet ettiği tapınak Süleyman'ın tapınağı değildi, ikinci tapınaktı. Yani Hagay'da onarılması istenen tapınağı, e, <clears throat> tapınak onarıldıktan sonra e, Mesih'in yeryüzüne geldiğinde hizmet ettiği tapınak bu tapınaktı. İkinci olarak her iki tapınak da Mesih'in şahsında ve onun görkemli kilisesinde gerçek anlamına kavuşuyor. E, tapınak gerçek anlamına Mesih'te kavuşur. E, Zerubbabil'e e, verilen vaat onun İsa'nın soyundan olduğuna işaret ediyor. Mühürlü yüzük kraliyet otoritesinin ve mülkiyet hakkının e, kanıtını sağlıyor. Veya tuğra dediğimiz e, tuğralar veya mühürlü yüzükler kraliyet otoritesini, mülkiyet hakkını gösteriyor. E, yüzüğüyle yasal belgeleri mühürleyen bir kral gibi Rab de kraliyet temsilcisi aracılığıyla dünya üzerindeki gerçek işaretini bırakacaktır. Daha önce e, bir köşeye atılan e, birisi diye bildiğimiz Zerubabil veya daha önce bir köşeye atılan birisinin soyundan gelen Zerubabil, bunu e, Yeruşalim yirmi iki, yirmi dört, yirmi yedide e, görüyoruz. E, bu Zerubabil e, ilahi kralın eline e, yerleştir- yerleştirilen mühür yüzüğü olarak bizlere tanımlanıyor. Zerubabil'in kendisi e, Tanrımızın eline yerleştirilen mühür yüzüğü olarak karşımıza çıkıyor. Tanrı'nın e, Davud'un evi aracılığıyla halkını ve dü- e, tüm dünyayı bereketleme vaadi hala geçerliliğini sürdürüyor. Evet, Tanrı merkezli bir yaşam üzerindeki kutsamalar bugün de ruhsal olarak devam ediyor. Matta e, e, altı otuz üçte e, ve Efesler bir üçte şunu görüyoruz. Bizi Efesler bir üç bizi Mesih'te her ruhsal kutsamayla göksel yerlerde kutsamış olan Rabbimiz İsa Mesih'in babası Tanrı'ya övgüler olsun. Evet, e, bu kitabı e, Williams, Kutsal Kitabı İsa'nın Gördüğü Gibi Okumak adlı e, kitabının sonunda e, şu iki paragrafla özetliyor. Geri dönen sürgünler, çatışmanın rahatsızlığı, kişisel çıkarların cazibesi ve günlük hayatın meşguliyeti tarafından hipnotize edilmelerine izin verdiler. Öyle ki tüm çabalarını hiçbir yere varmayan şeylere harcıyor, harcıyorlardı ve kendilerini bereketlere yönlendiren şeylerin ardınca gitmek yerine anlamsız anlamsız şeylerin ardınca koşturuyorlardı. Tanrı Hagay aracılığıyla halkına kimliklerinin ve yaşam ve bu yaşamdaki mutluluklarının ayrılmaz bir şekilde e, tanrılarının işini yapmaya bağlı olduğunu hatırlatıyor. Evet. E, bugünlerde kendimizi Rabbi tanımayanlarla aynı değerleri benimsemekten e, e, bugünlerde kendimizi Rabbi tanımayanlarla aynı değerleri benimsemekten alıkoymak zor. E, hayatta e, tatminin sahip olduğumuz şeylerden, biriktirebileceğimiz servetten veya mesleki ünvanlarımızdan veya pozisyonlarımızdan gelebileceğine inanmak cazip gelebilir. Ama kendi yaratıcımız e, Hagay aracılığıyla bize hayattaki anlamımızın, amacımızın ve tatmin olmamızın kendimize değil Tanrı'ya odaklanmamızda yattığını hatırlatıyor. Evet, gerçek mutluluk, gerçek iyilik, gerçek tatmin sadece ve yalnızca Rabbimiz İsa Mesih'te bulunur.